Cumhuriyeti vatandaşlarımızdan Ermeni kökenli yurttaşlarımızın 24 Nisan itibariyle evvel gün İstanbul'da bir Osmanlı valisinin kabri başında onun Kütahya valiliği yaptığı dönemlerde Kütahya'da huzur ve sükunet vardır diye Ermeni vatandaşlarımızı tehcir etmediğinden İstanbul'da Ermenilere bağlı bir birliğin, bir örgütün onun kabri başına anma programını duyduk, izledik ve bundan duygulandık. Neden duygulandık? Çünkü geçmişte yabancı güçlerin, dış mihrakların oyununa gelerek Anadolu topraklarında büyük zulümler yapılmış, büyük kıyımlar olmuş, büyük fitne ve fesatların aleti olan bazı tabaalar, bu tebaalar aslında tebaa-i sadikundur. Yani sadık tebaa diye bildiğimiz tebaalar maalesef bu fitne ve fesatın oyununa gelerek kendi devletlerine baş kaldırmışlardır. Ve bu baş kaldırışın neticesi olarak büyük kanlar dökülmüştür. Ve bu kan dökülmenin neticesinde bazı illerde doğrudur, yenildikleri için gitmek zorunda kalmışlardır, bırakmak zorunda kalmışlardır. Ama bundan biz ders almalıyız. Ben neden duygulandım? Benim de geçmişte dedem, büyük dedemiz Halilürrahman mıntıkasında orada ikamet ederken oğlu Çanakkale Savaşı'nda binbaşı Sıtkı Aloğlu dedem savaşırken kendisi o bölgede bulunan Urfa'da olan ayaklanmadan mağdur olan komşularının bütün hanımlarını, çocuklarını 2 ay boyunca evinde barındırmış, yedirmiş, içirmiş, namuslarını muhafaza etmiş. Bu Anadolu kültürü budur. İnsanlık kültürü bunu gerektirir. Mutlaka ki birbirimizin komşusunun derdine, ihtiyacına yardımcı olmak zorundayız ve onun yardımına koşmak zorundayız. Kadının, kızın bunda ne kabahati var? Dolayısıyla o da, Osman Efendi de böyle bir görevi ifa etmiş. Ama ne olmuş? Daha sonra o bölgede İbrikçiyanlar denilen bir aile, Ermeni aileye gelen Taşnak, Hınçak örgütlerine bağlı bir militan onu gizlice sokakta camiye giderken, Halilürrahman Camisi'ne giderken caminin merdivenin dibinde ateş ederek vefat etmesine sebep olmuş ve şehadet şerbetini içmiş adamcağız. Ama biz bunun duygusallığını yaşayacağız şimdi. Neden? Çünkü geçmişte o iki toplum da birbirine fitne ve fesatla karşı karşıya gelmişler ve öldürmüşler birbirlerini. Ama biz onların bu o zamanki karanlık, tarihin karanlık yapraklarından biz ders alarak birbirimize kardeşçe bakacağız. Sadece onlar mı birbirini kırmıştır?
Sadece Osmanlı Devleti'ne bağlı milletlerden sadece Ermeniler mi ve Türkler mi birbirine yemiştir? Hayır. Bugün Makedonya'da, Bulgaristan'da Tuna Nehri'nin kanla aktığını, Drina Köprüsü'nden insanların, Mostar Köprüsü'nden insanların nasıl canlı canlı sulara atıldığı hala daha tarihin sayfalarında açıktır. Trablusgarp'ta, Hicaz'da, Suudi topraklarında Osmanlı milletleri, devletler, milleti nasıl yok edilmiştir? Hep işte yabancı mihrakların oyununa gelen bazı grupların yapmış olduğu gizli plan ve sinsi oyunlara alet olmuşuzdur. Şu anda sınırımızın dibinde olay olmuyor mu? Nedir bu olay? O olay da yine yabancı güçlerin, dış destekçilerin, büyük süper güçlerin oradaki ganimetlerini, oradaki iktidarlarını elden bırakmama oyunudur. Biz bu oyunu ama artık dur demeliyiz. Biz bu oyunu artık kanmamalıyız. Türkiye'nin içinde bulunan Ermenisi de, Rum'u da, Türk'ü de, Kürdü de hepimiz aynı bu memleketin topraklarıyız. Bugün Kürtler bu memleketin asil evlatlarıdır. Türkler asil evlatlarıdır. Gayrimüslimler de asil evlatlarıdır. Çünkü nedense hep beraber yaşadık, beraber sanat yaptık, beraber yedik, beraber içtik. Bugün Mahabad'da olan katliamı kim yok diyebilir? Bugün Azeri bölgesinde yapılan katliamı kim yok diyebilir? Myanmar'da yapılan katliama kim yok diyebilir? Amerika Birleşik Devletleri Kızılderililere katliam yapmadı mı? Rusya, Sibirya çöllerinde Müslümanları katliam yapmadı mı? Bunlara kim yok diyebilir? Hepsi olmuştur, doğrudur. Ama biz bunlardan bir ders alacağız. Biz bunlardan gereken dersi aldıktan sonra da beraber yaşamanın, beraber hemhal olmanın şartlarını, hakkını, hukuku neyse ona riayet edeceğiz ki bu güzelliği beraber sergileyelim. Yoksa bu memleketimizde, bu toprağımızda elimizden gider. Ama biz sen şucusun, sen bucusun diyerek olaya bakarsak bir yere varamayacağımızı düşünüyorum. Dolayısıyla ben geçmişte benim dedem nasıl ölmüşse başkalarının da dedeleri ölmüştür, şehit olmuştur, bir şekilde yanmıştır, tutuşmuştur. Ama biz bunlardan ders alarak birbirimize sükunetle yaklaşacağız, güzel yaklaşacağız. Bugün Urfa'daki Muhacirler Derneği'ndeki insanların dedeleri nasıl gelmiştir Urfa'ya? He? Kars'tan, Ardahan'dan, Erzincan'dan, Zeytun'dan nasıl gelmişlerdir? Oradaki zulümden kaçarak gelmişlerdir. Ben yerlerine olsam Muhacirler Derneği'nin Urfa'da Ermenilerle beraber bir panel düzenlerim ve o panelde beraber yaşamanın, geçmişteki tarihi çok kurcalamaya, şu bunu yaptı, bu bunu yapmaya demeye gerek yok. Geçmişte olan olmuştur. Devlet de kendi devletliğini tesis etmek için belki de bir yanlış yapmıştır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti de yanlış yapmıştır zaman zaman. Bunu kim inkar edebilir? Mutlaka devletler zaman zaman yanlış yaparlar. Ama neticede biz insan olarak birbirimize yaklaşacağız, birbirimizi seveceğiz. Bu ülke toprağında beraber yaşamanın şartlarını oluşturmak için elimizden gelen özveriyi ve mücadeleyi göstermek zorundayız.